Gençler selamünaleyküm, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir, iyisinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, bugün başlıkta da gördüğünüz gibi 7 seviye Firavun'un ilk görüntüleri çıktı arkadaşlar. Yani belli olduğu nasıl olacak bir onu göstereceğim size. Bir de koneigsegg araçları var. Onların da son görüntülerini göstereceğim size. Sadece videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimler zilini açıp bir de videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu 7 seviye Firavun. Yüksek grafikte böyle olacak. Arkadaşlar böyle sıktığında mavi ışık, böyle de adam isabet ettiğinde, HS vurduğunda böyle kırmızı ışık yanacak arkadaşlar.
In the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting.
İşte arkadaşlar, neden bilmiyorum ama body vurduğunda böyle ışık yanmıyor. Belki de yanacak da beta testinde böyle gözüküyor. Bu da düşük grafikteki görüntüsü.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte kırmızı ışık yanmıyor. Neden? Çünkü HS atmıyor. HS atmadığında, body attığında böyle mavi ışık yanıyor arkadaşlar. Şimdi HS attı. Kırmızıya döndü ışık. Bir garip olmuş ama bence şu altın rengini daha koyulaştırabilirlerdi. Eski Firavun bence daha iyi. Arkadaşlar siz de yorumlarda belirtin, bu mu daha iyi yoksa 6 seviye mi daha iyi? Yani ben olsam yükseltmem. İşte bu da son görüntüler. Danslarında da küçük bir değişim olacağını söylüyorlar. Bu da Firavun'un kafalık kısmı. Bu arada arkadaşlar sarı ve bu beyaz mumya Firavun çarkından gelecek. Pubg Mobile kesinleştirdi. Yani geleceğini söylüyor. Artık sevenler çıkartır oradan. Arkadaşlar bu da Koenigsegg araçlarımız. Bu sarı olanı destansı bir şekilde çarkta geliyor. Sizi bilmiyorum arkadaşlar ama ben sevdim. Bunun eski versiyonunun renkleri biraz karışıktı. Ama burada daha belirgin. Bu da neonu galiba. Bu da iyi. Bunlar galiba 3 kuponluk. Ve diğer efsanevi olanları da 1 kuponluk galiba. Arkadaşlar bu Lamborghini, Koenigsegg ve McLaren arasındaki hangisini daha çok seviyorsunuz onu yorumlarda belirtin. McLaren araçlarının da diğer versiyonunun gelme ihtimali var arkadaşlar. Yani ben bir iki tane araştırdım. Siyah rengi, beyaz rengi bir de kırmızı rengi geliyor arkadaşlar. Diğer videolarda da size göstereceğim onları.
Bu da bir diğer efsanevi olanı. Bir kuponluk kırmızı turuncu arası bir renge sahip. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Arkadaşlar, 2000 abone olmaya çalışıyoruz. Yani emek veriyoruz burada. Kanala abone olup bildirimler zilini açıp videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.